Evet arkadaşlar, İsveç'te oturduğumuz yerden para kazanmanın yöntemlerinden birini daha açıklıyoruz. Evet, bugün dışarıda oturuyorum. Saat dokuza geliyor. <coughs> Evet, pardon. Ve ee, bakıyorum. Evet, bir yaz akşamı ee, ve rüzgar esmeye başladı. Demek ki para kazanmanın zamanı geldi. Evet arkadaşlar, hadi bakalım sizlere İsveç'te bir yaz akşamından, e, güneşin batmadığı bu yaz gününden, e, güneşin olmadığı şu durumdan nasıl faydalanıp para kazanacağımızı göstermenin vakti geldi. Evet. <coughs> Oturduğumuz yerden para kazanıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ağaç oynuyor gördüğünüz gibi, yani rüzgar var. Evet. Haydi bakalım hep birlikte para kazanmaya. <clears throat> Bakın bakalım nasıl para kazanacağız. Evet. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Işığı yaktık. Bulaşık makinesini çalıştırdık. <clears throat> Ve ortamdaki bütün ışıkları açmaya devam ediyoruz. Kettle'ı da çalıştıracağız. En çok elektrik tüketen, en çok ee, değil mi? Elektrik harcayan cihazlardan bir tanesi. Bir kettle kaç kilowatt saatmiş? iki kilowatt saatmiş. Evet. Bunu da çalıştıralım. Evet, bol su koyalım ki ee, bol enerji tüketsin. Oo, işte gene elektrikli çalışan bir ocak. Bütün hepsine boş boş sular koyacağım. Hepsini açacağım biraz sonra. <clears throat> Fırını da aç- açacağım. Fırın da elektrikli. Mikrodalgayı da açacağım. Hepsini açacağım arkadaşlar. Şaka değil. Bunun bir sebebi var. Ve bunları, bunun sebebini sizinle paylaşmak için şöyle bir köşeye geçeyim. Arkadaşlar İsveç'te, evet İsveç'te e, elektrik e, kullanımı <clears throat> özel firmalardan satın alıyorsunuz. Elektrik satın almalarınızı. E, biz Nord Pool firmasından satın alıyoruz. E, bu firmada da şöyle bir şey var. Bir yıl boyunca hangi e, ödeme e, sistemini seçeceğinizi belli ediyorsunuz. Nasıl ki bir yıl içerisinde on beş bin kilowatt saatle yirmi beş bin kilowatt saat arasında, bu rakamları afaki söylüyorum ama ortalama Şu kadar kilowatt saat kullanırım ben yılda ısınmam için, e, buzdolabı, elektrik ve bütün malzemeler için, hatta arabam, arabam da elektrikliyse onu da prize takıp oradaki <clears throat> e, harcamayı da dahil edebilirsiniz. Elektrikle ilgili kullanacağımız havuz ısıtma olabilir. <coughs> Buzdolabınız, televizyonunuz olabilir. Çok özür dilerim, öksürüyorum. <clears throat> Bütün bu cihazlarınızı, hatta televizyonu da açalım. Ve e, bütün bu cihazlarınızı çalıştırarak elektrik kullanımını e, belirliyorsunuz. Bir yıl içerisinde ne kadar? on beş bin kilowatt saat diyelim. İsterseniz bunu sabitleyebiliyorsunuz. Yani ayda sabit bir ücret ödeyebiliyorsunuz. Ya da dalgalı kura, yani o gün, o saat hangi elektrik e, birim saati var ise bu sistemden e, ödemenizi yapıyorsunuz. Bunu da nasıl kontrol ediyorsunuz? Yani bu dalgalı kur neye göre belli oluyor? İşte biraz önce size gösterdiğim rüzgarlı havaların etkisiyle oluyor arkadaşlar. Hava rüzgarlı olduğu için rüzgar enerjisinden oluşan ya da diğer enerjilerden oluşan bu enerji fazlalıklarını, <clears throat> enerji artışını sizin kullanmanızı teşvik etmek için sistem üzerinden yükü kaldırmaları için enerji kullandığınız kilowatt saat başına size bu firma geri ödeme yapıyor. Evet, yanlış duymadınız. Fiyatı artabiliyor ama burada sıfıra düşmesinin haricinde negatif, yani eksi değerliklerde fiyatlar görüyorduk. Bunu anlamlandıramıyorduk. İşte <clears throat> size şöyle bir şey gösteriyorum. Şöyle bir chart göstereceğim, bir grafik. Ee, geri ödemelerini neye göre yapıyorlar onu göstereceğim size. Evet, biz Nord Pool firmasından enerji satın alıyoruz. Bugün ayın on biri. Ee, ve e, burada zamana göre e, rakamların de, de, değiştiğini görüyorsunuz. Bu tabloda <clears throat> şurası euro cinsinden e, megawatt e, bölü saat, yani bir saatte kaç megawatt kullandınız? Megawatt değil tabii, kilowatt da biz evde harcamalarımızı yapıyoruz. Megawatt çok büyük rakam tabii. <clears throat> Burası da saat dilimi. Saat e, gece sıfır sıfır, iki, dört, altı, sekiz ve yirmi iki tekrardan burada günün sonlanıyor. Burası saat skalası, burası da birim değer. Gördüğünüz gibi burada bir sıfır var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Yaklaştırmaya çalıştım. Bu sıfır e, hiç bedel ödemiyorsunuz. yirmi beş euro, elli euro, yetmiş beş ve yüz euro şeklinde gidiyor. Burası da eksi değerlikler. Eksi yirmi beş, eksi elli, eksi yetmiş beş. Şimdi grafiği bu şekilde üstteki ve alttaki verilerin ne olduğunu söyledikten sonra size şuradaki E, renkli giden e, şeyleri göstermenin de zamanı geldi. Bura bugün on biri. on birinde gördüğünüz gibi saat sabah altı ile sekiz arasında yüz on euroya çıkan bir enerji e, harcama bedeli olduğunu görüyorsunuz. Megawatt için söylüyorum. E, gelelim videonun başında size söylediğim İsveç'te elektrik kullanarak ve enerjiden para kazanmanın, oturduğunuz yerde para kazanmanın yöntemini açıklamaya. İşte hazırsanız işte burada geliyor. <clears throat> Evet, grafiğin gördüğünüz gibi şu noktasında, yani kırmızı, ee, yani ayın altısında dört gün öncesinden bahsediyoruz. Şurada eksi değerlikten düşen şu grafikte saat dokuz ile öğlen beş arasında şurada gördüğünüz bir fırtına vardı o gün. Fırtınada enerjiyi eksi yetmiş beş euroya kadar düşürmüşler. Yani siz bu aralıkta dokuz ile akşam beşe, sabah dokuz ile akşam beş arasında kullandığınız elektrik kadar geri iade alıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Yani o süre içerisinde çamaşırınızı yıkayabilirsiniz. Bulaşığınızı yıkayabilirsiniz. Arabanızı şarja takabilirsiniz. Bataryalarınızın hepsini şarj edebilirsiniz. Telefonunuzu, bilgisayarınızı şarja takıp takıp durabilirsiniz. Televizyonu ve bütün ışıklandırmaları evdeki açabilirsiniz. Ve bu açtığınız ve kullandığınız enerji kadar kilowatt saatine ya da megawatt saatine, bir saatine geri iade para alırsınız. Bu da demek oluyor ki gördüğünüz gibi oturduğumuz yerden elektrik, yani enerji sisteminden İsveç'te para kazanıyorsunuz. Tabii ki böyle söyleyince inanılmaz çarpıcı ve e, şey geliyor. Aa, ne kadar güzel, oturduğu yerden insanlar para kazanıyormuş. Tabii ki arkadaşlar o günler rüzgarlı günler ya da e, güneşin çok olduğu günler, şirketin, o firmanın enerji üretmek için kullandığı yöntemlerin hangisine olduğuna bağlı olarak rakamlar bu şekilde dalgalı kurda değişiyor.